Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Hoca Jeong serisine armağan devam ediyoruz. Muhtemel, muhtemel bu bölüm final bölüm olacaktır. Bir aksilik çıkmazsa. Hemen oyunumuza geçelim ve maceraya devam edelim. Radyo Tower'da Ender ile konuştuk ve Ender'in yana gitmemiz gerekiyor. Ha durunca koyuyormuş tamam. Vay be. Hatırlar mısınız arkadaşlar? Bir zamanlar şu karşıdaki kuleye çıkmaya çalışıyorduk. Bayağı bir sıkıntı çekiyorduk ama şu an <laughs> gönül rahatsızıyla oraya çıktık bence. <laughs> Der, <sen kimsin? gülüyor> Okulu kardeş var gene. Angry <laughs> <laughs> açım diyor yemek var diyor öldüreceğim seni diyor geberteceğim diyor tecavüz edeceğim diyor Kardeş okum var vallahi deşerim Mal ya bu Ay. Kıstım sizden lanet Allah'tan oklu falan yok ha. Ben nereye gideceğim bu arada Endir nerede? Ne dediğinizi anlasam Bir şahin eksikti zaten Şu an koşmaktan <laughs> Bildiğin susadım <laughs> ha Hadi yiyorsa atlasana Ne oldu atlayamadım ya Kalefsiz. Taş atıyor bir de oradan köpek çok lazım ya. Ben nereye gidiyorum abi? Abi yemin su buldum. Çok güzel gidiyoruz. Hiç kana kana. Oh. Oh. Depoy da full abi. Kayıt da yap abi. Bu ne? ne olacağını anlamadım. Ee, anlamadım. Belki ben yapamamışımdır ya. Olabilir arkadaşlar hani. Yapılmıyor biliyorsun işte ilk denemede falan da. Yok yok ben yapamadım. Yılan var. Burası neresi? Burası bir ev. Dondu sanki. O bir triple daha buldum. İp de buldum. Ha şimdi yapacağım onu. Ben de böyle bir şey bekliyordum. Ne demişler? Geç olsun, güç olmasın. Kardeşim bir git bakalım. Ha? Bıçağı kullanabilir miyiz? <laughs> Hadi bismillah. Buradan gitmemiştim. Ev nere nereye? Burada kimseyi öldürmek istemiyorum. Sadece görevim odaklanmak istiyorum. Ne oldu piç bulamadım mı burayı. Oh be. En başından beri yanlış yerden gidiyormuşum. This must be the squeaking sound Andre was talking about. Yani. <laughs> Yaptık. Andre, hi mother. Anana Anan. Al. It's so good to see you. Andre. Andre. Turkuz kafa yeme. Bu eşkimişti zaten güle güle. Kazmaz. Hemen seni alayım şöyle basayım sana. Hadi gel konuşalım. How's your leg? It hurts. Can't walk. I sprained my ankle. Damn! Those junkies run like their asses on fire. How did you end up here? It's a long story. Any news from the others? Rashid, Rose? I think they're all dead. I know about Dave. I the I, nice I, I had no choice. Shit. <laughs> This place is a fucking nightmare. I have no right to judge you, Daphne. You did what you thought would save your life. So are you? Are you going to join them in the village? No. No. Thank God. Did they ask you to do the same? Your radio's working. I know I listen any I did try I'm working. Okay. I'll... Okay. Yapmamız gereken son bir işlem kaldı, hızlı bir şekilde oraya gidiyoruz. Güzel şeyler ediyoruz ya, ben sevdim. Evet efendim, tekrardan hızlı bir şekilde radio kulesine geldik ve yapmamız gerekeni yapıyoruz. Şimdi Can anybody read me? Can anybody read me? Bu kim bakalım? Can anyone read me? Nehir, nehir. Hayır kim ya? Uh, no, ben ben nehir değilim kardeş. Ben dap neyim yani? <laughs> Hala nehir nehir. Yok yok <laughs> nehir da yok. Ben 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 izin ne? Listen. Okay. Yardım edeceğiz mi etmeyeceğiz <laughs> mi? Benim adım <laughs> Dipni. Yani hoca olarak Dipni. Hello hello. Hello Hadi. I want to speak with Ibrahim. Mi? Ee, İbrahim mü. Eee. Ibrahim? He's in an isolation cell. Bring us Ibrahim and we'll help you. Halku yardım edeceğim sana diyor. Bir dakika. Ee, yardım edeceğim diyor. Şimdi ne yapacağım? Harita açamıyorum, bilemiyorum. Who are you people? Who are you people? We're the ones that can get you out of there if you bring Ibrahim with you. Um, Goldstein. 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 Um. Did you hear me? G-O-L-D-S-D-N. know where Listen? the lighthouse is. Diyorsun, A lighthouse? No. <sighs> Wait. <sighs> okay. There's a big temple atop a mining area. Do you see it? Yeah, I know. Yeah, I see it from there. Yeah, I know that one. Good. This is how it's gonna be. Listen carefully. One of our men can be there by tomorrow morning. Just be there at nine. If you're sabah late, saat 9'da. you're fucked. If you're late, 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 you're fucked. If you are Asıl görev şu arkadaşlar saat 9'a kadar duydunuz beni saat 9'a kadar Nerede olmam isteniyor tapınakta olmam isteniyor ben de var gücümle nereye gidiyorum tapınağa gidiyorum Şu an 5 dakikam var 5 dakika içinde gittim gittim gidemedim benim için her şey bitti anlamına geliyor Eğer yetişemezsem yapmam gereken basit Tev noktasına tekrar başlayacağım ama yetişirim, tam tamına 5 dakikam var. 5 dakika içinde giderim. Sonuçlar neyse katlanırım. Ya bodadan çıkarız ya da kaderimize razı olup bodada kalmaya devam ederiz. Umarım her şey gönlümüzce olur diyor. Hala 5 dakika varken tapınağa doğru gidiyoruz. Ben yani ne olur ne olmaz giderken birazcık tedarik olun. Tedarik olmam lazım. Oh yapayım. Efendime söyleyeyim. Yaptım. Canı sonra hallederiz. 4 dakikam var. 4 dakika gitmezsem sonuçları baya baya kötü olacak. İbrahim öyle dedi. Nehir nehir kim çarptı? İbrahim. Saçmaladın iyice ya. Korkuyor muyum? Tabii ki de evet. Ne yapacağız? Korkmayacağız. Pas.

I can't allow for your potential to be trapped inside an invisible cage. They will be able to steal your destiny. I can't let that happen. The world out there does not deserve you. Please. Take her Radyo Tower Neden buradayız? Öncelikle bunu açıklamak istiyorum. Dün görev neticesinde uyduktan sonra saat 9'da tapınağa gelmemi söyleyen kişi İbrahim bana yardım edeceğini söyledi. Ben de kalktım vardım gittim oraya ve gördüklerimiz karşısında baya baya bir hayli şok oldum. Biliyorsunuz kardeşler 4 tane Brother 1, Brother 2, Brother 3, Brother 4 Diğerleri biz yemiştik, gaz etmiştik yalnız Orada bize Kusu kuran 3 numaralı kardeş Bizi öyle bir dövdü, öyle bir dövdü ki Oraya bir türlü geçemedik arkadaşlar Hani bırakın geçmeyi Bir türlü yapamadık Sonrasında şöyle bir gelişme oldu ee, Tabi 4. deneme, 5. deneme, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu sefer e, gittik. Temple Rune'e gittik. Endri orada yoktu. Endri çoktan gitmişti. Büyük ihtimal intihar etti. Abi vardık gittik oraya. Adam yenemiyoruz. Her tarafımızda köpekler, her tarafımızda crossbow'lar. Zaten videoda gördünüz, izlemişsinizdir oraları. Bir rahat 10-15 kere denedim. En sonunda da şanssızlık abidesi peşimi bırakmadı. elektrik kesintisi abi. 4 saat sonra elektrik geldi. Orada zaten benim uykum geldi. Vardım yattım Kapayı koydum. Bu sefer kalktım. İnternette sıkıntı var. Hadi internet önemli değil. Dedim kayıt programını açayım. OBS çalışmadı. Onun sil tekrar düzenle derken şu an bir gün geçti ve ben ee, Görevleri kurcalarken şöyle bir şey fark ettim. Gelin onunla size bahsedeyim. Bakın final round. Saat diyor 9'da diyor tepeye geldiğinde diyor. Bu sene şans. Şans şansın diyor. Eğer diyor bunu da kaçırırsan diyor bu adadan kurtulamazsın. Gidemezsin. Vardık gittik oraya. Olanlar zaten belli gördünüz. Bir üst tarafında Walk with me. Pardon, yok, bu, bu bu değil, bu değil. Ha. E, join the e, community. Devam ediyoruz. Brother 1 bir bize diyor ki gel köyün girişine bizim köyümüze katıl. Öncelikle Allah Allah dedik. Ne alaka? Şimdi eğer Brother 3'ü yenemiyorsak biz de ikili seçeneği tercih ederiz ve buradan şu mantık çıkıyor. Oyun bize iki tane seçenek. Ya diyor kardeşim savaşırsın bile aklıyla helikoptere biner tempo ruinsten tapınaktan gidersin diyor. Ya da ikinci yol seni bekliyor diyor. Gelin abi görelim. Bu ikinci yol neymiş? Neyin nesiymiş? Nereden geliyormuş? Nereye gidiyormuş? Nasıl geçiriyormuş? Bunların hepsini görelim. Hem de bizim kanalımıza görelim. Bu arada hala kanalıma abone olmayı, abone olmayı ben yorum atmayı unutmayın. Biliyorsunuz bunlar benim için çok ama çok önemli. Benim için destekleriniz baya önemli. Benim için yorumlarınız baya önemli. Benim için beğenileriniz baya önemli. Tekrar hatırlatayım. Ben bu işi para pul zevk. Hani para pul işini yapmıyorum. Ben bu işi gerçek anlamda zevk amacıyla yapıyorum. Ben zaten oyun oynuyorum. Aynı zamanda oyun oynadığım için de ben dedim hani ben bunu neden kayıt altına alıp bir anı olaraktan YouTube ortamına biriktirmem. Ben keyif alıyorum abi. Belki dedim benim keyif aldığım gibi birkaç kişi daha çıkar topluluk olur, beraber eğleniriz, oyunlar oynarız. Onlar bana fikir verir, ben onlarda önerilerde bulunurum, şöyle yaparım, böyle yaparım. Çıktık bir yola. O yüzden bana abone olun. Kanalımı beğenin, destekleyin beni. Şimdi haritada hiçbir belirti var mı? Onda yok. Ben nereye gideceğim onu bilmiyorum. Neyse burada devreye pusula giriyor. Burada devreye pusula girecek. Yani bana diyor ki sol taraflarda bir yerlerde. Ay ay tamam. Okey okey. Orada size şunu göstereyim. Bakın. Ben şunu aldığım için arkadaşlar artık yılan beni ısıramıyor. 150 Hemen görelim. Milancık gel buraya. İlancık kancık. Bakın normalde şu an beni zeylemesi gerekiyordu. Beni bir güzel cis yaptı soktu. Aha burada kan ateşi varmış. Buraya bu kayıt yapalım. Ne olur ne olmaz. Devam ediyoruz. Ben pusula işini sevdim ya. Gerçekten bana nereye gitmem gerektiğini gösteriyor. Şimdi. Akıllarda soru şu ben o köye katıldım görevler devam mı edeceğim yoksa bölümün sonu mu diyeceğiz eğer bölümün sonu olacaksa arkadaşlar büyük ihtimal bu oyun iki türlü bitiyor ya ben o 3 numaralı kardeşe inerek bitecek ya da ya da ya da ya da, ya da köye katılarak binecek ben şu an e, buraya gösteriyor orayı gösteriyor nereye gösteriyor Ben şu an nereye gidiyorum onu bilmiyorum ama Hello Files Burası Hive Tower Karşıda görüyorsunuz kuleyi Burası ne abi Aynen şu an pusula düzeldi bir tık Okey Bir Allah'ın kulu yok. Ben yanlış mı gidiyorum? Buralara da hani yeni geldim galiba. Daha önce geldiğimi hatırlamıyorum. Ay. Işıldağım düştü. Amatör şartlarda ışıldak kullanıyoruz da. Şaka şaka. Amatör şartlarda değil. Her şeyin İyisi sizin için. Bir dakika. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Bir şey var. Köy girişi bura mı? E bu yanlış hala bu taraf bu taraf diyor. Bu tapına mı gösteriyor? Bura ne E orada su var. Tabii içinde su olduğu aşık ama temsili bir su. Bir de kardeşlerim abilerim ablalarım. Ben o su içinden olacak. Ula içsek mi içmesek mi? İyice Köy giriş oldu Haritada bile yok Hani ben şu an buradayım İçiyorum abi Bir kayda bak, belki Kayıtta değilimdir, tam kayıttayım. Aklınızı helal edin. Aha! Köye katıldım. Join the community. <laughs> Ana! Oğlum, zehirli suymuş lan bu. Peki şimdi? Ulan gene tecavüz edecekler be? İbrahim oldu mu şimdi? Ne bir şey oldu? Ellerim kollarım bağlı mı? Değil değil. Ana oy ona lan öyle tek otelime koş. Abi soymuşlar yemin ediyorum ya. Batta de hadi onu de batta de yani tecavüz uğramışım belli işte. Gene tecavüz uğramışım. Nereye vuralım? Aa ilk defa gördüm karakteri. Güzel karıymış ama neyse önemli değil. Abi abi insan burada yaşantısına devam ediyor. Herkes görevinde, normal hayatında. İnanılır gibi değil. Buraya gelişmiş medeniyet. Bugün e, ee, topluluğa yeni bir gün. Abi yemin ediyorum bu adada böyle bir yara. Yeni evine hoş geldin Defni. Vallahi ben bir yere gitmiyorum. 10 numara bir final olmuş. Gerçekten 10 numara final olmuş. Ben beğendim. Hani hiç böyle beklemiyordum. Ben oraya gideceğim. Yardım edilecek sanıyordum. Ne diyeyim? Bir şey diyemiyorum. Kanalıma abone olun. Beğenin. Yorum atın. Bay bay.